Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Bugün Gainward marka ekran kartları alınır mı? Bu ekran kartları neden işte M S I'dan, Asus'tan daha ucuz? Bunları inceleyeceğiz. Ayrıca kutu açılışı yapacağız sizlerle birlikte. Hazırsanız, çayınızı kahvenizi aldıysanız buyurun başlayalım. Öncelikle şuradan başlayalım. Gainward güvenilir mi veya değil mi? Bu sorunun kendimce cevaplarını sizlere verecek olursam, Nvidia'nın iş ortağı olduğu ve Nvidia'nın çip verdiği bütün markalara güvenebilirsiniz. Her markanın kendine ait çalışma yöntemleri var, tasarım yöntemleri var. Tasarımları farklı oluyor, ürünleri değişik oluyor, sistemleri değişik oluyor ama temelde kullandıkları grafik birimi aynı. İşte bunu etrafına şekillendirdikleri sistemler değişiyor ve bunları kullandıkları işte komponentler değişiyor, işte soğutma çözümleri değişiyor, boyutları değişiyor. Mühendislik farkı giriyor açıkçası. Birazcık da marka farkı var. Ben yani M S I marka ekran kartı da aldım. Halihazırda onu kullanıyorum. bin altı yüz altmış süper ekran kartım var. Çok da memnunum kendisinden ama artık prodüksiyon işlerim çoğaldığı için haliyle render sürelerim çok uzuyor. A I işleme işlemlerim çok uzuyor. Haliyle artık bir upgrade etme zamanım geliyordu ve kısıtlı bütçemle alabileceğim nadir ekran kartlarından bir tanesi de Gainward markasıydı. Hatta kendisi burada, alayım size göstereyim. Aha bu seviyeye getireyim. Ben bunu yakından çekerim sizlere. Arkadaşlar Gainward marka ekran kartı dört bin altmış Ti kutusu <laughs> M S I'nin kutularıyla aynı minvalde. Reddit yorumlarını da okuduğumda arkadaşlar çok tutulan bir ekran kartı markası olduğunu söyleyebilirim. Sadece Türkiye pi-, pazarında yeni yeni böyle pay sahibi olmaya başladı. Yeni yeni duyulmaya başladı. Ya ben şu an satın aldım. Bu ekran kartı benim. Ama benden önce bir arkadaşım sistem toplarken ilk aldığı parça Gainward marka, yanılmıyorsam dört bin yetmiş ekran kartıydı veya dört bin seksen, tam hatırlamıyorum şimdi. Bana vermişti. Kendisi daha kasayı tam toparlayamadığı için iade etme süreci bitmeden dedi ki kasaya bir tak, bir dene, çalışıyor mu, bir problem var mı, verimi nasıl vesaire vesaire. Bunların incelemesini yapmıştım. Oradaki ilk intibam da zaten bu kart için iyiydi, bu marka için. Ben de dört bin altmış Ti versiyonuyla, on altı gigabayt versiyonuyla aranıza katılmış oldum R T X ailesine. Tabii ki işler geliştiğinde ben bu kartı elimden çıkartıp başka bir kart alacağım zaten kendime. Neden ucuz? Arkadaşlar kişisel ilk yorumum marka farkı. Yani M S I markası, Asus markası, Gigabyte markası yılların piyasasında olan markalar ve haliyle ya işte M S I abi hani alalım geçelim. İşte Asus marka ekran kartı, gözü kapalı insanlar sırada bekler. Ama Gainward marka ekran kartını o neymiş diye bir düşünürler. Bizim düşündüğümüz gibi. Bu videoyu izleyen sizlerin düşündüğü gibi önce bir düşünüyoruz. Çünkü bilmiyoruz abi, yani kim kilimcinin körü oğlu mu? Yani yarın bir gün kaçıp gidecek mi? Bu ekran kartına destek verecek mi? Türkiye satış pazarı nedir? Türkiye'de kim servisini yapıyor? İşte kronik sorunu var mı? Soğutma problemi nasıl? Şeyi nasıl? Bunlara bakıyorsunuz, ediyorsunuz. Problem var mı yok mu? Bunları haliyle herkes merak ediyor. Temelindeki fark isim faktörü sebebiyle bu kartlar normal diğer kartlara göre ucuz. Yani ismi o kadar Para yapmadığı için, daha bilinmediği için haliyle pazar payı alabilmek için fiyatlarını birazcık uygun tutmak zorundalar. İkinci değişen faktör, aslında en büyük olayı çıkartan şey, içine kullandıkları malzemelerin kalitesi. Yani tabii ki belli bir standardı tutturmak zorundalar. Bu yadsınamıyor. Çok çöp kalite malzemeyle iş yapıyorlar demiyorum. Ama bir Asus'un, bir M S I'nin kullandığı, bir Gigabyte'ın kullandığı komponentleri muhtemelen kullanmıyorlardır. Yani yarısını kullanıyordur, yarısını başka kullanıyordur. Haliyle parça ömürleri M S I'nin Asus gibi olmayabilir. Tabii ki şu an biz bu kartı açıp incelemedik, bakmadık komponentlerine, M S I kartını açıp bakmadık ama sadece yorum yapıyoruz. Muhtemeldir ki fiyattan kısabilmek için yapacağın şey nedir? Ya malzemeyi küçülteceksin ki ya bu kartları da hani ne kadar küçültebilirsin? Küçültemezsin. Küçültemeyeceğin için de yapacağın şey kullandığın malzemeleri A kalite değil de B kalite kullanmak olabilir. Ha, bizim fani ömrümüz bunların ömrünü tüketmeye yeter mi? Bilmiyorum. Çünkü bunların teknolojileri çok hızlı değişiyor arkadaşlar ve X markaya on lira vermek varken Y markaya beş liranız varsa Y marka alınabilir. Çünkü güvencemiz şurada. Nvidia bu adamlara çip veriyor, chipset veriyor. Olay bu. Yani biz bugün gidip Nvidia'dan bir ekran kartı üreteceğim deyip onlardan bir şey alamıyoruz yani. Böyle hani al gülüm ver gülüm yok. Ama bu kart alabiliyorsa vardır bir şeyi ki özellikle Reddit forumunda Gainward marka ekran kartlarını incelerseniz, yani o başlığı okursanız zaten az çok bir fikir sahibi olabilirsiniz. Ben gönül rahatlığıyla alabileceğini söylüyorum. Çünkü fiyat performans olarak ve ülkemizde her şey bu kadar zamlanırken beş altı bin lira bir fark varsa iki ekran kartı arasında ben tabii ki beş bin lira cebimde kalmasını tercih ederim arkadaşlar. Yani o aradaki beş liraya değecek bir fark göreceğimi şahsen düşünmüyorum. Bu kişisel yorum tabii ki. İleride uzun kullanım testi de yaparım. Uzun kullanım videosu da yaparım. Orada zaten konuşuruz. Şimdi kutu açılışını yapalım birlikte. Kutumuz böyle Panther on altı gigabayt dört bin altmış Ti arkadaşlar. Ee, ekran kartımın aldığım kutusuna benziyor. Neler yazıyor? Oyuncular için ve yaratıcılar için diyor. Ray Tracing Core vesaire vesaire desteklediği şeyler yazıyor. üç fanlı bir e, model bu. Sizlerle birlikte açtım ben zaten ama video karşısında da açalım hep beraber. Kutunun içinde tabii ki bir başka kutu daha var arkadaşlar. Siyah şöyle bir güzel bir kutusu var. Bir köpük. Köpüğü kaldırdık ve ekran kartımız. Bu böyle değildi. Tam ters koyuluydu ama ben e, videodan önce bir açmıştım. O yüzden bu şekilde bir şunu çıkartayım. Şu kutuyu bir kenara alayım. Arkadaşlar kartımız burada.
Kartta bu arada hiçbir şey yapmadım. Sadece kutusunun içini açtım. Bir baktım durumuna. Geri koyup videonun startına başlattım arkadaşlar. İlk izlenim olarak kaliteli duruyor açıkçası. Şu tarafa baktığımda bir e, R G B bir şey görmüyorum açıkçası. Tabii kartı bağladıktan sonra bakacağım buna. üç tane fanı var. Ve ızgara bloğu, yani soğutucu blok bayağı büyük görünüyor. İki tane ayrı ayrı bakır plaka yapmışlar buralara ve ısıyı dağıtabilmek için bu şekilde bir çözüm sağlamışlar. Ucuz olmasının bir faktörü de şu arkadaşlar. M S I bin altı yüz altmış Super ekran kartı aldığımda şurada bir koruması vardı bunun. Bunda yok mesela. Bu plastik parça yani üç lira beş lira diyelim ama siz bu karttan bir milyon tane ürettiğinizde devasa bir para yapıyor. Keza aynı şekilde şuralarda M S I ekran kartında kullanılmadığı zamanlarda tıpayla geliyordu bunlar ilk seferinde. Bunda o da yok mesela. Önemli mi? Kesinlikle değil. Fiyattan kısmak için böyle bir şey yapmışlar. Mesela R G B muhtemelen yok. Varsa da düzeltirim zaten. R G B koymamışlar mesela. Oradan fiyatı kısmışlar. Kutunun içerisinde sade M S I ekran kartında yani bir deste şeyle gelmişti. İşte çizimler, boyalar, e, stickerlar vesaire. Bunlar fiyatı bir ekran kartında ne kadar arttırabilir? Okey ama bir milyon tane, yüz bin tane ekran kartı ürettiğinizde ciddi maliyet oluşturacak şeyler bunlar. Haliyle bunlardan kısarak bu ekran kartını ucuza mal ettiklerini düşünüyorum. Şahsen bu tabii ki kişisel yorumum. Tekrar söylüyorum. Ön taraf sert plastik arkadaşlar. Çok kalitesiz durmuyor. Kaliteli. Fanlar fena değil. Bakacağız şimdi çalışmasına. Arka plaka metal. Şurası da fanın, bu şuradaki fanın, bir tane fanın arkası boş arkadaşlar. Şuraya da şöyle bir dekor yapmışlar. Soğutma performansını arttırmak için mi, görsel olsun diye mi bilmiyorum açıkçası. Ama böyle bir durum var. İlk izlenimim ve kutu açılışımız bu şekilde olsun. Detaylı videolar zaten gelir. Sorularınız varsa yazın, cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Ben İbrahim, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ortam için kusuruma bakmayın. Yani <laughs> çekebileceğimin uygun ortamda bu videoyu çekiyorum. Abonelik, beğeni, yorum paylaşımınızı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.